Canım teşekkür ederim, sağ olsun. Dostlar, e, bunlar hep sizin.
Evet evet ben.
Maşallah, hoş geldiniz. Buyurun, merhaba. <laughs> Ebeveyn olarak izin vermeniz lazım.
Merhabalar.
Canlı yayın dostlar. Ufaklar biliyoruz zaten.
İzin veriyoruz. Veriyoruz.
Ses görün canlı yayın. Teşekkür ederim. Sen
Abi ben oyun bakacaktım ya.
küçüksün ya, canlı yayından sonra ya da anne babayla gelmek zorundasın. Üzgünüm.
Canlı yayın ne zaman biter?
O, o, o randevuyu da vermiyorum ona yani. Gittiği kadar gidecek.
Fotoğraf çekilebilir miyiz peki?
Ee, biraz beklediğim için çok kalabalık. Çünkü anlaştık mı? Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Dostlar kapıyı kilitliyorum. Kusura bakmayın.
Tamam, sorun yok, sorun yok.
Küçük arkadaşlar girmesin diye.
Doğrudur.
Ve ben insanların...
Ay ya da kendimi görüyorum. Evet.
<laughs> Canlı yayın.
Ha evet, canlı yayına çıkıyorsunuz aynen.
Canlı yayındasın Ahmet Emin. Şimdi evet, ne istiyoruz?
Ee, geliyorum ben.
Konuşalım hadi bakalım.
Buyurun dostlar. Merhaba, hoş geldiniz.
P S dört, P S dört için Last of Us Part iki var mı?
PlayStation dört Last of Us Part iki yok. Ee, ama gelir illaki.
Tamam.
Aslında var da ben mi görmemiş olabilirim?
Ara ara.
Bugün birisi daha sordum ama satmadı.
Part iki var abi.
Ha, Part iki bir dakika. Evet, ben gördüm hatırlıyorum. Bugün az önce nasıl görmedim onu? Bir kontrol edeyim temiz mi diye.
Evet, diğer ikisi de
Bunun, bunun içinde bazen on sekiz üstü sahneler var, bilginiz olsun.
Evet evet biliyorum.
Ben
Bu temiz.
Temiz mi?
Azap benimkini söylesene.
Evet.
Tamam. Şimdi şöyle kalsın.
Sen ne istiyorsun? Ben araba oyunu istiyorum.
Ben izlemedim.
Ne istiyorsun ama nasıl bir şey Ahmet Emin?
PlayStation'da. PlayStation dört araba. Ya. PlayStation dört şu Need for Speed Payback işte.
Şöyle yapsak daha mantıklı.
Şimdi senin tavsiye edebileceğin böyle araba yarışı.
Bende bu da vardı. Bende bu da vardı da ben sildim onu.
Hmm,
PlayStation dört için.
şurada bir Gran Turismo vardı aslında. Gran Turismo. Şu, şu Gran Turismo.
Hı.
Bu olabilir aslında.
Ahmet Emin. Gel bir bak bakalım.
Gran Turismo güzel, çift kişi oynanır bu arada. Üç anı önünde.
Gelmiş.
Bu arada sorunuz varsa lütfen çekinmeden sorun.
Gelmiş
Ben olunca... Ha, geldiniz mi? Okey. Bu, bunlar mı?
Bunların
Bunları beğendik kabaca.
Ama onları karıştırma.
aynen.
Bunlar buradan mı buradan mı?
Evet Ahmet Emin sen bak.
Ee, bazıları oradan bazıları oradan.
Ha, bunların çünkü oradakiler çizik.
Araba yarışı mı istiyorsun? Oyun oynamak istiyorsun değil mi?
Evet.
Buradakiler temizdir normal.
Hiç mi çalışmıyor ama?
Sen mi istiyorsun?
Ben yine de çizikleri vermemeyi tercih ediyorum ne olur ne olmaz diye. Biz temizlerine bakalım.
Tamam.
Anlaştık, temizleri çıkartalım.
Tamam. Ya biz eskiden
Şuradan hemen.
Ha, sorun mu? Bu tamam.
çizik olanları makineye vuruyorduk, bir tane çalışmaya devam ediyordu.
<laughs>
Ne?
Bunu denesek çalışıyorsa alsak.
Bunlar çalışıyor zaten. Bunlar çalışır ama ben efendim çok çok özür dilerim.
Dur bekle.
Ha,
Tabii tabii.
Konuşması bitsin abi.
e, sor canım.
Bu kaç para?
Bakayım mı? yedi yüz elli yapacağım bunu sana.
Tamam. Siz devam edin.
Bakayım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hemen hızlı bir şekilde ee,
Tamam mı? Tamam.
ışıktan yansıtıyorum. Bunda bir çizik var. Çalışır ama bu arada bilginiz olsun. Ben isterseniz komple uygun fiyat vereyim mi?
Olur.
Ben bir bakayım tamam.
Okey mi? Tamam.
Tamam mı?
E, ama hepsinde emin değiliz. Mesela o oyunda emin değiliz. Alıp almasak.
Aynen. O mesela olmasa da olur. O yüzden fiyatlarını öğrensek çok seviniriz.
Olmasa olur.
Anlaştık. Bu temiz bu arada.
Tamam.
Tamam.
Bunu geçiyorum. Şöyle.
Onu mesela kesin istiyoruz.
Muhtemelen altı yüz yedi yüz lira civarıdır. Bunun temiz olsaydı bin lira civarı olurdu ama ben bunu yarı fiyatı yapayım. Anlaştık mı size? Anlaştık.
Onu istiyoruz mesela.
Hmm.
Onun bir tane daha var. O daha temiz, onu da alabiliriz.
Bu çok, çok çizik, evet.
O da burada ama.
O da şu ileride.
Bir tane daha var burada. Hmm, Far Cry bir tane daha bulması zor olabilir. Biraz da karışık olduğu için burası. Ben diğerlerine de bakayım bir yandan.
Tamam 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 tamam.
Zaman kazanmış oldum. Anlaştık, süper.
Bu, bunu istiyor musun sen?
Olur.
Ha? İstiyorsan başka da bakalım.
Başka bakacağım yani.
Sorunuz varsa hızlı cevaplayın.
Tamam. Yani farklı başka var mı oyun diye bakıyorum.
Şunlar. Buradan istedi, ufak istediklerine bakalım.
Araba yarışı. Ahmet Emin sen bak bakalım oradan.
Bak burada var abi.
Neyse. Ahmet'in Minecraft oyunu da var. Bak kaseti var. Kaseti var.
Bu süper temiz.
Abi bulduk.
Harika. Tertemiz, tertemiz. Bunlar mükemmel. Ee, sadece No Man's Sky'da fiyatta ciddi bir şey yapacağım size. Far Cry Primal'da bakalım.
Şunu almış.
Daha mı iyi?
Daha iyi ama bir temizlik şart.
Kızım kese ihtiyacım olur mu? Yok.
PlayStation bir oyunun var mı abi?
Hı?
Bize bir bile dört var. <laughs> Arası yok.
Onları satmam.
Hadi ya.
<laughs> Onları satmam.
C D yazıcı aldık, internetten yazıyoruz sürekli oyunları.
Kemal abi.
PlayStation bir oyunları mı?
Evet.
Eski usul.
Bu diğerinden daha iyi. Ee, çalışır. Şöyle yapayım ben. Bu komple hediyem olsun. Anlaştık mı? Muhtemelen çalışır ama takılırsa da artık yapacak bir şey yok. Anlaştık mı? Direkt hediyemiz olsun.
Teşekkür ederim.
Bugün de doğum günümüzmüş zaten.
Şundan bizde var mı abi?
Sağ ol.
Okey. Bizden en azından şey yapalım. Şu ikisini direkt satacağım. Bu ikisi e, merhaba, hemen gidiyorum.
Tamam.
Bunlar ikisi temiz.
Tamamdır.
E, bunda da fiyatta çok ciddi bir şey yapacağım. Anlaştık mı? O zaman hemen teker teker hızlı bir şekilde bakıyorum.
Bunun fiyatları
Hmm, bir mouse klavye bulmalım. Klavyemi oradan mouse'la bulursam.
Silmiş sende şey yok mu online?
Dükkan bugün çok dağınık. Sadece mouse böyle şey bir şey. Düz tablo gibi bir şey.
Sorun mu istiyorsun?
O mouse, mouse ama e, Mac, Mac'in mouse şey. Böyle düz.
Başka bir mouse.
Ha, evet.
Tamam, şunu da soralım.
Tabak gibi.
Şuna da bakacağız.
O ikisini seçtiniz. Bu internetsiz oynanmaz.
Oynanmaz mı?
Evet, internetsiz oynanmaz bu, bilginiz olsun.
İnternetim yok. Var.
Var var, internet var. Şimdi iki tane, ikisini de arabada açayım istiyorsan.
Hah, bu. Şu. şu.
Ee, bir de onun bir fiyatını soracağım ben de.
Tamam.
Aa, bulamaz mısın?
E, evet. Hemen ben fiyatlara bakıyorum sizin için. Bakalım ne kadarmış.
Başka? Başka ihtiyacın var mı bir şey?
Galiba şu an eve kaydı.
Başka oynamak istediğin bir şey var mı? Ha? Tamam.
Bilgisayarın oyun oynayacağız.
Hı?
Bilgisayarım var.
Tamam. Eski tamam mı?
P S dört Hades.
Tamam.
P S dört Hades. Ee, bir, bir yüz, bir yüz var, bir altı yüz elli var. Hades beş yüz.
Tamam. Ondan da R P G hala.
Hades beş yüz. Diğeri neydi?
Fena durmuyor.
Fena durmuyor ya tamam.
Dursun.
Beyond Two Souls.
Oyun da.
Beyond Two Souls. Beyond Two Souls bin yüz. Beyond Two Souls sekiz yüz diyeceğim. beş yüz, sekiz yüz. No Man's Sky muhtemelen bin lira civarı olacaktır. Ben ona herhalde düz beş yüz diyeceğim. Ama bakalım. No No Man's Sky, No Man's Sky. Hmm, yedi yüz. No Man's Sky ise ben üç yüz elli diyeyim.
Tamam.
O zaman beş yüz, sekiz yüz, üç yüz elli. Doğru çıktı değil mi? beş yüz, sekiz yüz, üç yüz elli.
Gerek var mı?
Doğru hesapladım. beş yüz, sekiz yüz, üç yüz elli. Buna yedi yüz mü dedim, sekiz yüz mü dedim ben? yedi yüz mü dedim, sekiz yüz dedim herhalde değil mi?
İlk dediğinizi vallahi dinlemiyordum.
sekiz yüz mü dedim?
Etrafa bakıyordum.
Valla sekiz yüz dedim. Tamam okey, ben sekiz yüz dedim. Şimdi zarar etmeyeyim, sizi de zarara sokmayayım.
Tamam.
Sıkıntı yok.
beş yüz, yedi yüz, üç yüz diyeyim o zaman, buna da yuvarlak olsun. beş yüz, yedi yüz, beş yüz, sekiz yüz, yedi yüz, bin altı yüz, bin altı yüz lira burayı tutuyor.
Ha, sen Spider-Man mi alacaksın?
Bunu hesaplamadım.
Tamam.
Bu zaten bizden de.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Okey.
Teşekkür ederim.
Direkt bin beş yüz verseniz direkt karttan direkt çekebilirim. Kart nakit benim için okeydir.
Nakit vereyim abi.
Okey.
O kadar nakitim yok bu arada.
Karttan çekebiliriz.
Çekip gelelim.
Sorunuz varsa cevaplarım bu arada. Keyfinize bakın.
Spider-Man var mı? Bir de şunun fiyatını öğreneyim.
Spider-Man'im yok. yedi yüz lira.
Alo.
Buna ama bir güzel bir şey yapabilirim.
Alo. Sezeri Kafe'nin oradayız herhalde.
Abi biz çekip gelelim.
Onun konsolundayız.
Kartım, kartım çalışıyor.
Öyle mi?
Tabii.
Hani senin için
Kart, kartım açıldı.
Senin için fark etmiyorsa.
daha iyi olur diye düşündüm de o yüzden.
Benim için hepsi aynı.
O zaman tamam,
Hepsi aynı.
Öyleyse tamam.
Okey.
kartla verebiliriz.
Ee, okey o zaman bir, iki, üç oyun hemen bir yuvarlak bir beş yüz yapmıştık değil mi?
Tamam tamam çık. Tamam.
Yaptık mı? Yaptık.
Ama şey
Tamam.
Abi sen
yapılıyorsa, faydalıyorsa posta
Tamam, çıkınca arayacağım seni, tamam mı?
Yok fark almıyoruz. Yok yok benim, yo, yo, benim sorun yok.
görünürsen şey yapalım, ayarlayalım.
Ahmet'im.
yani bizim için kendini
Şuradan hemen bir
Duydun mu?
zora sokmayacak
beş yüz. Yok yok.
yedi yüz lira.
şekilde ayarla.
Tamam mı?
beş yüz.
Abi indirime gidiyormuş ya.
Tamam.
beş yüz.
Başka bir şey daha var.
beş yüz.
Tamam bakalım bekle.
Şey var mı? Böyle pip pip var mı? Ha, evet. Ne deniyor bilmiyorum. Kartı daha yeni bağlattık.
Temas.
Temassız. Çok özür dilerim.
Oraya geçme. Buradan bak.
PlayStation bir oyun satmıyorum diyorsun.
Yokmuş.
bir, iki, üçlerin de büyük bir kısmını kendim ayırıyorum.
Efendim.
Onları da satmak istemiyorum yani.
Var mı evde PlayStation bir?
Var, var, var. bir, iki, üç hepsi var bizde. Adetli. Şu da fişimiz.
Elinize sağlık.
Bir tamiri yapan bir yer biliyor musun öyle?
Siz alın. Bir tamir yapan. Tamir ettirmek yerine ıskarta bir tane bulup parçaları kendinize değiştirmeniz daha mantıklı olur.
Ya öyle
Evet.
Tamire değmez çünkü.
yaparız galiba zaten.
Iskarta daha mantıklı.
İki haftaya geliyor parça galiba, öyle yapacağız.
Evet.
Hı.
Nerede?
O şey lazer yeri bozuldu, dönmüyor.
Şöyle verdim direkt.
Öyle yapacağız. Abi çok memnun olduk.
Şey mi? Ee, şey yapın dostlar. Iskarta bulup parçaları kendiniz değiştirin. Daha mantıklı olur.
Öyle yapacağız.
Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Ama ben aldım.
Elinize sağlık.
Kapıyı açayım sizin için. Çok teşekkür ederim. Sağ olun hemen.
Geçin Kapıya dikkat edin.
Kapıyı açayım ben.
Hayırlı işler abi.
Çok teşekkür ederim dostlar.
Kendine iyi bak.
Ayağınıza sağlık, saygılar. Merhaba dostlar.
Geçin bakalım şimdi.
Komple sizdeyim. Sağ olun, teşekkürler.
Eyvallah, sağ olasın. Şimdi geç annenle bakalım.
Ee, on sekizden büyüksünüz. Sen büyüksün, sen değilsin. Sen, sen büyük müsün? Gerçekten.
Göstereyim mi kimi?
Yok gösterme. Sen küçüksün. Kesin ki sen de artık o da orada sen de orada büyük derse artık.
O küçük.
Dostlar e, normalde canlı yayında ebeveyn olmadan on sekiz yaşından küçükleri alamıyorum. Çünkü o yüzden önemli benim için.
Biliyorum abi, biliyorum.
Hukuki olarak da önemli. Nasıl yardımcı olurum size? Ses Yolu canlı yayında hoş geldiniz. Buyurun. Ee, merhaba.
Merhaba.
İsterseniz içeride bekleyebilirsiniz. Problem on sekizden büyüksünüz, sorun yok. Dostlar e, ama üzgünüm, hemen koşturuyorum biliyorsunuz.
Fark etmez. Kalabalıksa biraz daha rahatlasın, gireriz ya.
Valla. Peki, okey. Tamam.
Ufaklık kusura bakmasın.
Last
Evet evet abi.
Nasıl yardımcı olur?
of Us. Gel abi. Gel gel.
Ha, o sizde dostlar.
Gel gel. Last of Us alıyoruz.
Sizin sorunuz varsa öncelikle hızlıca cevaplıyorum.
Spider-Man var mı?
Spider-Man'im yok.
Ahmet Emin, Spider-Man yok.
Tamam ben başlasın.
Tamam. Şu şeyi alıyoruz.
Gran Turismo Need for Speed.
Şunu alıyoruz. Bunu bunu almıyoruz.
Need for Speed alacaksınız.
Hı hı.
Bunu almayacaksınız.
Tamam.
Need for Speed alacaksınız. Need for Speed ben size düz beş yüz yapacağım.
Başka?
yedi yüz sekiz yüz ama düz beş yüz yapacağım.
Tamam. Peki.
İndirim yapacağım.
Şurada McQueen var ya.
McQueen mi?
Şimşek McQueen o çiziktir ama.
Tamam.
Evet.
Çünkü değişir bunlar şeyler.
Yo, onlar bayağı, bazıları bayağı çizik oluyor ama hani Şimşek McQueen mi istiyorsun? Mesela dur bakalım. Satılabilecek kadar mı, satılmayacak kadar mı? Onu ben kontrol edeyim. En azından boş çevirmemiş olayım.
Şimdi ikisini de araba, araba yarışı mı istiyorsun? Araba falan oynayacak.
Ee,
Evet bakayım ama.
ya bu çok şey, bayağı kötü yani.
İşe yarar, yaramaz. Tamam. Tamam. Biz de önce şu Last of Us'ı ödeyelim. Last of Us'ı bu arkadaşı alıyoruz.
Hı.
Onu ben ödeyeyim.
Okey. Kart nakit benim için okeydir.
Onu da kartla ödeyeyim.
bir beş yüz sıfır sıfır. Çok güzel. Bu kart harika bir şeymiş. Aa, önceden nakit say say.
Şunu al bakalım.
Okumadı mı? Okudu. Hemen geliyorum. Bunu hallettik.
Bunu bir tane daha oyun alacağız şimdi. İstiyor musun başka Ahmet Emin?
Tamam. Sizi bekletiyorum. Hemen geliyorum.
Tamam.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Biz daha bakıyoruz herhalde.
Bu size. Keyfinize bak. Ha, o zaman tamam, okey.
Arkadaşlar hani sonra şey yapıyorsa baksınlar, tamam.
Sorunuz varsa cevaplayabilirsiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun yardımcı olayım.
Abi on on bir tane.
Oyun satacaksınız. on kaç?
Aynen. on on bir tane.
Oo, en sevdiğim şey. En sevdiğim ticaret. Bayılırım. Aklınızda fiyat var mı?
Var abi. Üç buçuk dört.
üç buçuk dört. Bakalım oyunlara.
Gel.
FIFA gördüm. FIFA, Wipeout, Just Dance, God of War Remastered, G T A, P E S, FIFA, Crash, üç buçuk dört.
Tamam.
Bende var bir de
Temizlik ne durumda? Çizik temizlik.
Abi bence iyi ama sen de bak yani, sen daha iyi anlarsın.
Şu Spider-Man nasıl?
Hemen geliyorum. Spider-Man.
Bir tane bulduk arada. Al kendine.
Teşekkür ederim.
Siz?
Ben teşekkür ederim.
Siz? Sen küçük olansın.
Abi hadi sağ ol.
<laughs> Bir tane kaldı onun. Başka var mı acaba? Başka. Bakayım var mı? Ben getireyim bir dakika. Kek var mı başka? Ee, keklerin hepsi o kadarmış dostlar. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz.
Şu Spider-Man'e bakalım ya.
Problem yok.
İşe yarar mı?
Ha, nereden aldınız? Buradan mı aldınız?
Şuradan al.
Ya aslında bu şey ama biraz sararmış. Bu sarı olduğu için daha güneş yemiş, belki bir şey olabilir ona. Ben hemen oyunu kontrol edeyim hızlıca.
Bak abi.
üç üç buçuk diyorsunuz.
Üç buçuk dört.
üç buçuk dört.
Üç buçuk olsun hadi. Üç buçuk, üç üç buçuk.
Gösterebilir miyim oyunları?
Tabii abi.
Oyunlar şunlar dostlar. Yüzü kapatmam lazım.
Sen şey Yayın ortamı yapayım mı?
Hemen birkaç oyuna ben bakayım hızlı bir şekilde. Dışarıda biraz
Burası yok mu senin?
çok çizik, korkunç. Sadece yerinde gösterebilir miyim?
Göster, ben anlamıyorum yani ondan dolayı.
Bizdeki oyunları da götürebiliriz yani.
Aa evet.
Bir dahakinde getiririm.
Onu çok oynadım, o çizik o.
Gördün mü?
Getirelim mi?
Getiririm, bir dahakinde getiririm.
Eğer hepsi böyleyse e, oyunları
Alperen istersen şimdi bir tane alalım.
Bilemiyorum bak yani ben anlamadığım için.
Ya da istediğin başka varsa bak.
sorun yok. Ben hızlıca
Gel bak. Burası güzel hareket edelim. Başka bekleyen var mı?
bunu da göstereyim mi?
Göster bir hepsini göster, sıkıntı yok.
Tamam. Son, yok hepsini gösteremem. O kadar zaman, o kadar zaman yok ama.
Üç. Evet, burada var. Şey, sonra galiba. Tomb Raider falan.
on sekiz.
Okey.
Baktım bunlar çalışıyor dedim, getirdim hepsini yani ondan dolayı.
Diğerlerine hızlı geçeceğim birazcık.
Aha.
O zamanki şeyler yani.
Bu bu temiz çıktı. Ya süper değil ama temiz. Diğerlerini karşılaştırınca temiz. Bu da bana temiz geldi.
Tamam soralım.
Onun şeyi kırık abi, or- orada kısmı kırık.
Hiç sorun yok.
Tamamlarım bakalım.
Çizik.
Ne? İyi falan yazıyor mu?
Çizik.
Tamam bunu ben alacağım sana. Sen bunu kendine
Ne kadar acaba? Belki yeter. Zaten
Temiz ama FIFA on beş yani süper temiz olsa da zaten fiyat. Hmm, temiz gibi geldi bana.
Abi o Wipeout neredeyse hiç oynanmadı. O temizdir.
Hiç oynamadım onu.
Sıfır gibi bir şey.
Wipeout satışım ortalaması iki yılda birdir.
Loot var.
Evet ya, baktım hiç yok.
Yani o <laughs> pek satıl, satılacak bu oyun.
Hiç yok. Baktım hiç yok.
Bu da korkunç. Bunlar çizikler.
Tamam.
Bunlar e, yani süper temiz değil ama birkaçında ufak tefek şeyler var.
Tamam.
Şunlar tekrar yanındaki de göstereyim. Şunlar mesela. Bunlar temize yakın satılabilecek oyunlar. Bir büyük televizyonu seyredenler için merak et. Bunlar da komple çizik.
Şey merak ediyorum. Tomb Raider temiz.
Tamam bakarız. Bir dahaki sefere bakarız.
Bunlar da komple çizik. Alacaksam hepsini alırım.
Tamam.
Sadece çizikleri ayırıp öyle bir şey yapmam.
Tamam.
Bunların hepsini satacaksam bana, buradan sana.
İki.
Ne? Yok. Yok. <laughs> Ee, bir iki yüz düşünüyordum aslında.
Bir buçuk. Bir buçuk.
Bir buçuk. Bir buçuk beni kurtaracak ne var burada? God of War temiz miydi? God of War temiz değil galiba. Bakayım God of War temiz.
Bir nebze temiz dedin sanki ama tam emin değilim.
God of War çok minik bir şey var. God of War'da çok minik bir şey var ya da ben görmedim. Dört tane temiz. God of War'da yine minik bir şey var. Ee,
Bin, bir iki, bin iki yüz, bin beş yüz.
aslında bin aklımdaki fiyat.
Tamam.
Bin aklımdaki fiyat. Çünkü burada bir FIFA on dört, on beş, bin de çok şimdi çizikleri bedava almış gibi bir şey oluyorum aslında böyle bir durumda.
Tamam.
Ee, bin iki yüz elli yapalım mı?
Tamam onu bir dahaki sefere alırız.
Ne yapalım biliyorsun? bin iki yüz, bin beş yüz Yastıra atalım.
Geldiğimde oynayacağız ya
Ver bana.
Ha sen hangisi denk gelirse diyorsun.
Aynen.
Tamam okey, o zaman şöyle yapalım.
Ama bozuk param var mı abi?
Terledim bu arada. Yok ben daha güzel bir şey yapacağım.
<laughs>
Orijinal, sizde bir tane orijinal. Ben de bir tane
Bak daha güzel bir şey yapacağım senin için.
Tamam.
Dostlar şu an like'ımız bin yedi yüz elli. iki bin beş yüz like olursa arkadaşlar bin beş yüz ödeyeceğim. Nasıl?
Müthiş.
Okey mi? iki bin beş yüz like olursa arkadaşlara direkt iki bin beş yüz ödeyeceğim.
Tamam.
Pardon, iki bin beş yüz olursa çok özür dilerim. <laughs> Bir dakika. Ağızdan çıktı ki. iki bin beş yüz like yaparsanız arkadaşlar şurada yazıyor.
Like nerede yazıyor abi?
Arkadaşlar direkt bin beş yüz ödeyeceğim. bin iki yüz elli değil, bin beş yüz ödeyeceğim. Anlaştık mı? Vay be. <laughs> Like alıyoruz artık. Like alıyoruz artık o derece.
Ne kadar vaktim var şimdi? Ne kadar atmaca lazım?
Ee, bence olacak zaten. Yani muhtemelen.
Tamam.
Çünkü on bin desem zaten uçacak. Ben sana söyleyeyim yani, anladın mı? Tamam okey. Burada çünkü arkadaşlar şey diyor bazen. Hani bin beş yüz ver, bin beş yüz ver. Tamam abi. O zaman like at, ben de bin beş yüz vereyim. Okey anlaştık, süper. Tamam. Herkes mutlu.
Tamam.
Ha bak oldu bile. iki bin üç yüz oldu, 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 oldu.
Bence oldu.
Ben üç bin ama üç bin olursa fazlasını vermem söyleyeyim yani.
Oldu bile.
O sadece sizin gönlünüzden gelen olarak düşünüyorum. Dostlar bunlar hemen gider pusulası. iki bin beş yüz oldu zaten. Bu yöntem bugün aklıma geldi.
Çok iyi.
Orada yazması çok güzel abi.
<laughs>
Bazen hani ça- çaba harcıyor o zaman değil mi?
Minecraft Emin misin Minecraft?
Okey. Tamam, okey, tamam. iki bin beş yüz geçti. Ben direkt olarak bin beş yüz lira ödeme yapıyorum.
Ağlasana ya.
Dışarıda bekleyen arkadaşlar da var. Onlara hızlıca yardımcı olacağım. Şuradan sen bilgileri doldurabilirsen. Dostlar size de o...
Şimdi bana Minecraft'ı kaça vereceksin?
Ha. Minecraft o, oradaydı değil mi? Minecraft. Ha oradaysa tamam.
Nerede oldun abi sen?
Ee, isim soyisim, telefon, adres, P-, T C.
Hı hı.
Bunu beş yüz yapacağım düz.
Tamam.
yedi yüz sekiz yüz alık ama beş yüz yapacağım. Minecraft'ın temiz olduğuna emin olalım.
Aynen.
Dostlar Minecraft temiz.
Tamam.
Ee, Minecraft bin liradan aşağı değildir. Ben kontrol edeyim fiyatı ne olur ne olmaz diye. Bakalım.
Dayı yeter sana eminim.
Tamam.
Minecraft. Minecraft, Minecraft, Minecraft. Ha. Ee, bin altı yüz. Bu hangisi? Evet o bin altı yüz lira. Minecraft'lar bu aralar fiyatı çıkmış durumda. bin altı yüz lira. Yani bin, bin çok çok iyi fiyat bu arada. bin çok çok iyi fiyat. Ee, düşünürken ben evrağı doldurayım hemen hızlıca. Tamam, okey, harika.
Abi bir de gitmeden bir fotoğraf çekimine gidelim.
Her zaman yardımcı olurum, hiç sorun yok. Kaç oyun vardı burada?
on bir abi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. altı tanesi çizik, dört tanesi temiz.
on muymuş?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, çok özür dilerim.
Hı hı.
altı, on bir.
Şey yapalım mı? Abinin çantasına koyayım abi.
Ee, yediye on bir.
Onu ver, ben bir sorayım şimdi. Çift
P S dört.
Ben koyayım mı?
Koy Koy tamam, bin beş yüz lira ödeyeceğiz.
Oyun P S dört oyun çizik diyeceğim buraya.
Yardım edeyim mi?
Belirteyim. E, toplamda bin beş yüz olması lazım. Onun için nasıl çizik ve şeyleri iyi fiyatlandırmam lazım. Miktar dört. Bu yedi. Ee, yedi yüz, yedi yüz böyle desem, dört yüz elli böyle desem yedi yüz elli dört olmuyor.
Bunu koyacağız.
iki yüz desem,
yedi yüz sekiz yüz olur.
Bekle.
e, yedi yüze dört yüz, iki yüz dersem buraya o zaman fiyat iki yüz, bu sekiz yüz, bu da
Tamam. Aynen.
Ne gibi?
yüz dersen bu da yedi yüz oluyor. Süper. Böyle abi bin beş yüz yaptık.
Hı hı.
bin beş yüz, bin beş yüz,
Ha, ama Last of Us'ı şimdi için
bin beş yüz lira.
bir sorayım önce.
bin beş yüz lira.
Önce bir sormam lazım.
Bir de imzanı alacağım burada. Şöyle.
Tabii abi.
Şimdi biz alıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Zahmet verdim biraz. Hemen yardımcı oluyorum dostlar.
Tamam.
Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Ee, buradan bir resim alacağım. Ödeme yaptım. Her şey okey. Ödeme yaptın mı?
Yok. Yok.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Hemen ödeme yapıyorum. bin beş yüz lira. Onu yırtıp atabilirsin, saklayabilirsin. Onun olarak hiç sorun yok benim için. Ben önemli olan nüshası ben de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tekrar sayacağım. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şunu düzelteyim. Buyurun dostlar.
Sağ olasın abi.
Teşekkür ederim. Beklettim sizi biraz.
Abi bir de bir kardeşimle de fotoğraf çekebilsem olur mu ya?
Canımsınız. Hemen ee, okey.
Ben de ödemeyi yapayım, çıkalım beraber.
Deme ben arkadaşlar otur sen hemen.
Tamam. Aynen. Şimdi şu iki, iki C D ne işe yarıyor? Önce onu beyefendi bir öğrensin.
Şöyle yapacağız. Ha, tabii tabii önce tabii tabii ne demek? Önce data C D install ediyorsun.
Oyunu.
Anlaştık. Bir kırk beş dakika falan sürecek. Ondan sonra senden Play C D'sini isteyecek ve ondan sonra oyun başlayacak zaten. Data C D'yi bir kere kullanacaksın, bir daha istemeyecek. Okey mi?
Kesin.
Play C D'siyle sadece oynayacaksın. İki C D var ama C D'lerin hiçbirisini çizmezsen oyun değer kaybetmez. Çünkü Last of Us değerli bir oyun.
Aynen.
Anlaştık mı? Çizersen arkadaşına, yeğeni, kuzene falan verirsen onlar parasını ödemedikleri için çizerler. Bilgin olsun. Onun için makineden cihaza, cihazdan makine, kutuya. Anlaştık mı? Bu sizde.
Bitirdiğinde getiririz.
Aynen. Her zaman değerlendirebiliriz.
Tekrardan baştan oynarız. Şimdi bin beş yüz lira ödeyeceğim sana.
Ee, okey hemen. Çok özür dilerim hemen.
Şuradan bin yüz lira ödeyeyim. iki, dört, altı, sekiz, on. Sen de bir say abi.
Bir dakika ben geçeyim.
iki, dört, altı, sekiz, on.
beş yüzünü de buradan ödeyeyim.
beş yüz de karttan alacağız.
Ve aynısını ben de mi yapacağım?
Ee,
Hı?
Ben dedi ya.
Sende de öyleyse var. Tamam, bakacağız seninkine.
Hayır, onda bir kaset var.
Tamam sen de tamam, ben anlatacağım sana. Tamam.
bin oyun.
İlk datayı indirmem lazım.
Buradan.
Hı?
İlk datayı indirmem lazım.
Evet.
Bu nakit fişimiz.
Benim mi?
Bu sizde.
Tamam.
Bu nakiti aldım ben.
Direkt oynayabilir miyim?
Bir de beş yüz lira.
beş yüz ödeyeceğim.
Şuradan ben sizden dört yüz yapayım. Okey. yüz lira da bir şey yapmış olayım en azından.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Oyun.
Buyurun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür her zaman bizden dostlar. Fişimiz de hemen çıkıyor.
Tamam.
Hızlı pazarlık oldu.
Evet.
Oyunlar çok çizik ama. Çizik olmasa harika olacak. Ama çizik olması
Vallahi abi o kadar da oynamıyoruz, duruyor, ne bileyim açılıyor diye dedim hepsini getireyim.
C D dışarıda bekleyince otomatik çiziliyor.
Tamam. Çok teşekkürler, sağ olasın.
Dostlar çok teşekkür ederim. Beklettim. Ayağınıza sağlık. Görüşürüz dostlar. Memnun oldum.
Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın. Ben hemen kapıyı açayım.
Bekleyin abi, kapıyı açsın.
Merhaba merhaba merhaba. Hoş geldiniz dostlar. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ ol.
Görüşürüz, saygılar.
Soldan çocuklar.
Dostlar buyurun.
Sağ olasın abi.
Canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayında biliyorsunuz.
Tamam.
Ufaklar sizin. E, beğeni olarak izin veriyorsunuz.
Benim.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz.
Merhaba, hayırlı ticaretler.
Ses görüntü canlı yayındayız.
Teşekkürler.
Çektireyim hemen dostlar. Ee, buyurun buyurun.
Beraberiz.
Buyurun buyurun. Canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz. Ses görüntü canlı yayında. Buyurun fotoğraf çekelim dışarıda. Dışarıda çekelim istersen. Ben hemen yardımcı. Dostlar dükkanda sizi bir üç saniye yalnız bıraksam. Fotoğraf çekeceğim hemen gelsem olur mu? Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar çok bekledik. Sağ olun. Buyurun dostlar gel. Kim çekilirsem. Teşekkür ederim.
Abi ben de çekilebilir miyim dedim.
Olur olur tabii, ne demek. Teşekkür ederim.
Çok sağ ol abi.
Rica ederim, ne demek.
Kolay gelsin.
Teşekkür benden. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Dostlar görüşürüz.